Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Dediğim gibi ilmek sayımız 10 ve 10'un katları artı 1. Evet, ben kamera arkasında ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 10 ve 10'un katları artı 1. Toplamda 21 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazla ipimi de alayım ve başlayalım. Anlatım esnasında alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örüp ön yüzden modelimi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, ben ilmeklerimin hepsini ters örüp geliyorum. Evet, lastik yerine dediğim gibi ben bir sıra ters örgü ördüm ve şimdi modelimi kuracağım. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle yerlerini değiştirmek için bakın şu şekilde şişime geçirdim soldan ve bu şekilde çevirerek şişime taktım. Böylelikle ikinci ilmeği başa almış oldum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Yani sağa doğru bir kesim yapmış oldum burada. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Şöyle ilmeklerimin yine yönlerini düzelttim. Bu sefer de sola doğru bir kesim yaptım.
İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burası normalde bir model. Şimdi ara modeldeyim. 2 ilmek ters ördükten sonra bir ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. 2 tane ters örüyorum yine. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimin yerlerini değiştirmek için şöyle soldan şişimi alıyorum. Çevirerek şişime taktım. Yine ikinci ilmeğimiz başa gelmiş oldu. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yapmış oldum. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelttim. İkisini şöyle sola doğru kesmiş oldum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeği. Evet, modelimizi ön yüzden kurmuş olduk. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada şimdi ne görüyorsak onu öreceğim. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 1 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada bir ters ilmek ördüm. Bu örmediğim ilmeğim. Önde örmemiştik bu ilmeği. Tekrar ipi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 ilmek ters, 2 ilmek düz ve kenar ilmeğini de arka yüzde ters örüyorum ben her zaman. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyoruz. <clears throat> Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden alıyorum. Bu her zaman böyle olacak model bitene kadar. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Tekrar 5 ilmek düz. Modelimin 3. sırası.
2 ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimin 3. sırasını geçmiş oldum. Modelimin 4. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters, 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bu örmediğim ilmeği yine arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm yine. İpi benden yana alarak 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Ve böylelikle de bir modeli bitirmiş olduk. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Modelimizi bir kez daha kuralım onun için. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği, yani ikinci ilmeği başa alacağım yine. Bunun için de şöyle soldan girerek çevirerek tekrar ilmeklerimi sol şişime taktım. İkinci ilmeği başa almış oldum. İkisini birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi bir ilmek düz ördüm. Bir artırma yaptım tekrar. Yine şöyle bu iki ilmeğin yönlerini düzelttim. Bu sefer de sola doğru kesim yaptım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana alarak 2 ilmek ters. Tekrar burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz. Tekrar bir arttırma yaptım. 2 ilmeğimin yönlerini düzelttim. Sola doğru kesim yaptım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğim. İkinci modelimin birinci sırasında kurmuş oldum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde ne görüyorsak onu örüyoruz. 2 düz, 5 ilmek ters.
2 ilmek düz. Burada örmediğim ilmeğim vardı. Ön yüzde ters ördüm. 2 düz. Arka yüzde ilmeklerim görüldüğü gibi ördüm ve sıramı geçtim. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine 2 ilmek ters, 5 ilmek düz örüyorum. 3 4 5 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden aldım. İpi benden yana alarak tekrar 2 ilmeğim ters, 5 ilmek düz şeklinde devam ediyoruz. Ve kenar ilmeği. Model kendini göstermeye başladı artık. İkinci modelin son sırasında ve arka yüzündeyim. 2 tane düz örüyorum. 5 ilmek ters. Böylelikle de ikinci modelimizin son sırasını geçmiş oluyoruz. Model 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeme gerek yok. Model zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada anlatayım. Parçada göstereyim, daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da şöyle kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça, modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle lastik üzerinde model daha güzel anlaşıldı. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Daha çok yetişkin örgülerine gidecek bir model gibi geldi bana. Evet, siz nerelerde kullanmak istiyorsanız tabii ki tercih sizin. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.